Hiçbir insan kabiliyetsiz yaratılmamış. Bütün insanlar kabiliyetli yaratılmış. O halde insan çalışırsa, İslam'ı terbiyeye girerse, nefsini terbiye ederse, peygamberi takip ederse, yaşarsa o zaman o insan kalbi açılır, aklı açılır ve mazhar olur. Ve mazhar olduğu gibi de o da o yolda gider. Ve ancak iman dairesinde olan müminler, bunlar ise velilerin gölgesinde gider. Velilerin mazhar olduğu ismin gölgesinde gider. Gölgesinden, tozundan, izinden istifade eder. O halde o veliler aynı zamanda o devrin manevi kökleri, rükünleri oluyor. Demek ki mümin ile veli arasında, veli ile nebi arasında, nebi ile demek ki Resul arasında farklar vardır. Demek ki bu isimlere mazhar olmaz diye bir şey yok. Bu yol açık ama bu yaşamaya bağlı. Şimdi adam şimdi namazını kılmazsa, farz yerine getirmezse yani bunlardan bahsetmek gereksiz. Yani bir sohbet olarak insana bir gıda gelir, rahatlık verir. Ama olayın içerisine insanın girmesi gerekiyor. Adam mesela hacdan gelmiş. Sana saatlerce bu hacı anlattı, anlattı. İlmi olarak sende bir rahatlama oldu. Ama esas olayın içerisine sen girmen gerekiyor. Haca gitmen gerekiyor. Mesela bu meşayih-i kiram, Evliyaullah bu isimlerden o müminlere bahseder. Ama esas bu olaya kendilerinin girmesi gerekiyor. Yine girenler de var, girmeyenler de var. Beş vakit namazını kılan, farzı yerine getiren, ameli farzı yerine getiren ve devam eden, ihlasını muhafaza eden, ihlas dairesinde olan bütün müminlerin imanı tahkikidir, kuvvetlidir. Yani ehli cennet ve bunların yani korkmaya gerek yok. Fakat bunu muhafaza edecek. Yani alta düşmeyecek, devam edecek ömrünün sonuna kadar. Fakat yani iman dereceleri ayrı, düşük iman ayrı. Fakat ne olacak? Taban, sınır. Nedir? Beş vakit namaz, yedi kebairi terk, bir Ramazan. O insan bunları yapmazsa fasık olur. Günahkar mümin olur. Günahkar mümin olmasından dolayı ancak imanla giderse Cenab-ı Hak bunun hatalarını affedebilir de etmeyebilir de. Affederse geç, affetmezse artık hatası kadar cehennemde kalıp daha sonra cennete gider ama imanla gitmek şartıyla. Yani işin ötesinde iman dereceleri çok. Çalışırsa artık devam ederse o iman artar, o ayrı bir durum.